Huh! Fotoğraflar ne oğlum ya? Hilal Cebeci mi? E, bu ne? Oya Aydoğan mı? Oğlum bu sapıklı şey bu. Hilal Cebeci. Salak Ufkun. Açanı açık yoktu. İç çamaşır neyse, iç çamaşırından bir şey olmaz. Nez. Aa, ne açık bir şey yok. Artı on sekize geçelim. Bunu artı on sekize ne geçti? Bikini var üstünde. Çıplak yok ki. Erkeği erkeği de var arkadaşlar. Bu sefer erkeklisini de yapacağım. Yani Nez'dir burada. Ben Ayça Ayşin'i tanımıyorum da Nez bir dönemin şeyidir. Böyle seksilerindendir. Allah kahretmesin Burcu Esmersoy. Ufkun ağzına sıçayım. Sen çözdün mü bunu? Hülya Avşar mı? Mer Meryem Uzerli mi? Çözdüm, çok iyi test diyor. Çöz, hayır, önden çözdürdük onu. seksenlerde Hülya Avşar. Hülya fosil oldu. Meryem Uzerli. Yani bak şimdi seksilik farklı bir şey, güzellik farklı bir şey. Yani bilemedim ki ya. Meryem mi diyorsunuz? Meryem'i seçtik. Ya buna hadise diyeceksiniz bu arada, değil mi? Bu hadise diyeceksiniz. Kanka erotikli değil. Kadın bu kıyafette sahneye çıkıyor anasını satayım. E sol yani işte bizim Türk erkekleri kazanan hadise cici. Elçin Sangu mu Burçin Ter... Ya sanki Burçin Terzioğlu'nun daha böyle bir şey var. Ne diyorsunuz? Bence Burçin abi. İkisi de olur diyor ya. <laughs> Burçin. Ben buna Burçin diyeceğim. Burçin Sangu ikisini birleştir ya. Burçin daha şey. Kadınsı mı diyeyim? Fatma Girik, Sabatüm. Kanka bu nasıl bir seçim ya? Fatma Girik'in böyle pozu mu varmış la? Ya bu arada Saba Tümer değil ya. Fatma Girik acı yani. Banu Alkan Demet <laughs> ya Banu Alkan. İvana Sert, Merve Boğulur. Ya ben anlamıyorum, bu kıyafet nasıl duruyor? Memesi nasıl fışkırmıyor? Çok enteresan. Ivana değil mi? Ivana'dır bunda. Ivana da çok güzel kadın. Müjde Ar, Nadide... Bu Nadide Sultan mı? Nasıl lan?
Oğlum Nadide Sultan böyle değildi ki. Lan dur şimdi açık maçık toz çıkar, vazgeçtim. <laughs> Vazgeçtim şimdi bir şey bir şey çıkar. Hande Er... Ha ha. Hande Erçal ya. Ne diyorsunuz? Kanka Hande Erçal. Ronaldo diyor. Pınar mı? Hande Hande. Hande'ye verek. Oğlum Nurgül Yeşilçay da ne kadar değişmiş ya. Hadi bakayım, buna ben karar veremem. Hande diyen on beş yaşındadır. Evet mister Sultan, ben on beş yaşındayım. Evrim mi diyorsunuz? Yalnız bu arada Nurgül Yeşilçay, ama Nurgül Yeşilçay derim. Ama Allah kahretmesin. Evrim Akın. Evrim. Evrim bankodur bizim için. Anket. Ankete gerek yok. Ankete gerek yok da. Maillere bakıyor musun Ufkum? Ben takip ediyorum şu an mailleri de. Nurgül. Evet, ağırlıklı Nur... Evrim Nurgül. Sol ne sal. Ben de biraz kendi yayıncı inisiyatifimi kullanıp eee, Nurgül Yeşilçay'ı seçmek istiyorum. Ayga Nurgül Yeşilçay ama seksilik diyoruz şu an. Ufkuncum ben okudum zaten. Çözümü yokmuş demek ki. Neyse, dolandırıldım demiş ama dolandırılmamışım. Mine kırmızı çizgimiz. Ama bak siz öyle her dediğinizde Mine Tugay'ın estetiksiz fotoğrafını açasım geliyor. Burcu Biricik'i tanımıyorum ben de bu arada. Mine Tugay'ı aldık. Beren Saat, C Aa bak size bir şey söyleyeyim mi? Beren Saat güzeldir. Ceyda Düvenci seksidir bence ama tabii ki çete bırakıyorum gene. Ablaş görsünler. Bilmezler mamim, bilmezler. Beren fark etmez abla. Ceyda, Ceyda net, Bihter. Beren Ceyda ne yaşlanmış pörsümüş. Ama hala seksi bir kadın bende.
Ben şimdiye kadar... Ya işte Ventura öyle evlenirsin tamam mı? Ondan sonra çocuk çıkar. Dersin ki bu kime benzedi? Beren dediğiniz için Beren'i seçiyorum. Ben chatime e, şey yaparım her zaman. Neydi onun adı? Neslihan Ata... Ya burada bak hiç kusura bakmayın ama Nesrin Cevatzade diyeceğim buna. Bu gerçekten çok iyi. Ne diyorsunuz? Nesrin Aga bunda. Ne dedi yani bir bakın tamam mı şöyle. Bu kadının farklı bir aurası var. Hani harbiden farklı bir aurası var bu kadının. Çok hoşuma gidiyor. Evet. Burası tatlı, burası tam böyle kadınsı değil mi? Ama bu da Serenay Sarıkaya diyeceğiz. Ne diyorsunuz? Kapakta Jülide Müf. Serenay Sarıkaya'dır artık. Fahriye mi? Bak arkadaşlar güzellikten bahsetmiyoruz. Seksilikten bahsediyoruz. Fahriye aile kadını, Serenay seksi. Ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Yani böyle Serenay'ın daha böyle bir e, şey ne, dişil enerjisi daha yüksek bence. Hayır güzellik değil. Seks, en seksi Türk kadını. Seksapalitesi yüksek kesinlikle. Ama sanki chat Fahriye mi diyor anlamadım. Bir daha bir yazsanıza Fahriye mi Serenay mı? Fahriye mi Serenay'dı? Bir yazın bakıyorum. Çok düşündük. Gör, gördüğüme göre şey yapacağım. Cevap vereceğim. Şey, işaretleyeceğim. Fahriye, Serenay, Fahriye, Pol açın. Pola gerek yok ya, ben gözlerimle anlıyorum. Serenay, Fahriye, Serenay. Serenay şu an önde gidiyor. Sanki bir tık Serenay aldı gibi. Fahriye, Fahriyeciler spamcılarmış bu arada. Chat mi çöküyor? Çökmez ya. Tuncum. Bir şey olmaz. Serenay'ı seçtik arkadaşlar. Serenay kazandı. Evet. Şimdi Burcu Esmersoy mu Nez mi? <laughs> Ya siz bence Burcu Esmersoy'u tanıyorsunuz diye öyle oluyor. Sakın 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 ha yaklaşmayın yanıma. Oğlum siz onun dur bakayım çok mu açıktı klip o zamanlar RTÜK var mıydı ya? Bekleyin mi? Bak size bekleyin. Çok mu açıktı la?
doksanlar bu klip çıktı dedik ki aman Allah'ım bu ne? Var mıydı burada açık saçık şeyler ya? Dedik ki Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bu ne, anladın mı? Yani dedik ki bu ne? Böyle bir klip çıktı. Düşünsenize o zamanlarda. iki binler mi bu? iki binler olsun, bir şey olmaz. Şok geçirdik. Bir zamanlar hepimiz nezciydik. Doğru bu arada. Her yerini sergilemiş. Sanki şimdikiler ne yapıyor? Burada, burada Nezra galiba. Bur- Burcu Esmersoy'u çok beğenirim bu arada. Çok güzel bir kadın ama burada Nez, Nez alır. Açık olsa bile görüntü kalitesi sansür yapıyor. Siz burada Mine, Mine Tugay'ı seçiyorsunuz. Onu ben hani şey yapıyorum. Banu Alkan'ı direkt eledim. Hilal Cebeci mi Nurgül Yeşilçay mı? Hilal Cebeci bir ara Robert Hatamo'yla mı sevgiliydi? Hilal, Mine, Nurgül, Hilal. Allah Allah, Hilal diyorsunuz ha. Bir dakika bir dakika, Hilal diyorlar. Bak Nurgül de var ama Hilal sanki. Al yo Nurgül. Hilal, Nurgül, Nurgül. Ya kim Hilal diyor? Nurgül, abla Nurgül. Hilal o zaman efsaneydi. Hilal, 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 Nurgül, Nur. Aynı gibi ben burada Nurgül Yeşilçay diyorum o zaman. Ya Fatma abla yani Nesrin. Bu arada bence burada Nesrin Cavadzade, ben çok beğeniyorum bu kadını, gerçekten çok iyi. Güzel değil ama seksapalitesi çok yüksek. Bak mesela Beren Saat masum. Bu Burçin Terzioğlu daha böyle belki pozdan kaynaklı bilmiyorum ama daha şey durmuyor mu, böyle kadınsı durmuyor mu? Bu arada bak bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Güzellik olarak bakmayın. En seksi olarak bakıyoruz. Beren'in masum bir güzelliği var. Pozdan kaynaklı değil mi o? Burçin estetik güzeli. Ya estetik olmayan bir sen kaldın bir ben kaldım. O kadar yağ bana sürsen ben de ilk dörde girerim demiş. Ne masum ucu gözüküyor. Ya kanka al bak şöyle bak. Suratına bak. Al böyle bak. Ah. Böyle bak bakayım.
Berenciler spam. Beren'i ya Beren'i istiyorsanız Beren'i seçerim. Ne yapayım arkadaşlar? Yani bence Burçin'dir orası, onu söyleyeyim. Bence Burçin'di. Yani Meryem Uzerli'nin şimdiki hali ama. Meryem Uzerli'nin şimdiki hali. Yani bu hali değil de. Meryem Uzerli ne estetik yaptırmış ya. Şimdiki haliyle alakası yok. Meryem. Ne görürsem o. Al işte. Erkekleri kandırmak bu kadar kolay, görüyor musunuz? Bu da galiba eee, şey filminden pozu. Kafasını sıkıştır. İffet, İffet'ten pozu. Aa, Müjde Ar mı? Şaka yapıyorsunuz. Siz şaka yapıyorsunuz. Hande'yi eledi, şaka mısın? Eledik kanka, ne demek şaka mısın? Müjde Ar net. Diğeri silikon. Müjde tabii ki. Allah Allah. Sol falan diyorlar ya. Aa. Her Türk erkeği Hadise'ye bir aşık. Ne diyorsunuz bu duruma? Yani Türk erkeklerinin böyle bir Hadiseye karşı farklı bir şeyi var, ilgisi var. Bak. Hadise, Ivana. Ivana. Ben değilim. Hadise. Ivana'yı beğenmiyorum. Ivana çok güzel kadın. Pirk'ten düz. Yalnız Ivana da fazla çıktı ha. Beni şöyle bir dakika. Hadise çekiyor yeminle. Yürüyen cinsellik eşittir Hadise. Ivana da fazla var. Bir dakika, bizim chat Ivanacı bu arada, Hadiseci değil. Bunu, buna bir buna bir anket açılır ya. Buna bir anket açılır. Buna bir anket şey yapsanıza. Ben Ivana'yı seçerim. Ama Hadise de güzel kadın, şimdi bir şey diyemem. Ah, Ivana Türk değil ki. Artık Türk oldu oğlum. Evet. Şu spamcılar bir şey yapsın bakayım bir. Ona Hadise kazan. Oğlum işte Hadise kazanıyor, ben biliyorum ya. Ya işte kısa açmış bak, bir de var ya bizim modlar hadiseci ha. Ama işte bir şey söyleyeceğim. Güzel mi? Çaycı. Arkadaşlar o oyun vardı ya sabahki, on beş dolara çıkmış. Hadise kazandı bu arada. Onu bence bekleyelim bakalım bir. Aa bak burada bak Nes. Nes okey ama Nesrin Cevaslan. Cevaslan.
Dansı halen aklımda. Ben Nesrin'i seçeceğim burada.
Ha, seni bana bir sorsalar. Ha, ah sen nesin anlasalar. O
Bu arada seçeceğim de. Arkadaşlar spam atma çok atıyorsun sanki. Senin gibi korkunç anısı. Bir şunu banlasanıza The Void, The Void niye duruyor? Ha eyvallah. Şarkısı iyi. <coughs> Nez alerji yaptı. Nesrin'i seçtim burada. Yok, Nesrin şeydir. Burada Min Mine Tugay diyeceksiniz. Hep beraber yaşayalım arkadaşlar. Vallahi hasta oluyorum galiba. Oy. <coughs> Ne oluyor be? Ah. Aç abla eski fotosu. Ya aç abla, niye açayım canım? Şimdiki haline bakıyorlarmış, görmedin mi? Teşekkür ederim. Aa Nurgül'dü, bir dakika. Aç gelsin. Aç gelsin, buna da bir açalım. Ay çok kötü oldu. Ay hep beraber hep beraber. Ne oldu bana ya? Kanka yani ben anlamıyorum ki ya. Ben anlamıyorum ki. Artı full screen'ciler çıkıp da kullansın lütfen. Yani burada hadise derim arkadaşlar. Yani söz konusu seksilikten bahsediyorsak, güzellik dersek yine söylüyorum Beren Saat. Ama <coughs> burada şeydir. Hadiseyi seçerim. Hadi deli oğlan, hadi belime dolan. Çok sıcak bastı o, sanki acıları ben yedim bak. Hadiseyi seçtim. Ha, şimdi yani. Şimdi yani. Valla Türk erkekleri seviyor Monur Sezgin. Ben de belki sen, ben de senin aynı düşünüyorum ama müjde. Müjdedir burada. İyi yayınlar falan. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Müjde aga ya. Bu kadının da farklı bir aurası var.
Nasıl ya? Oğlum zaten az önce de seçmedik mi? Niye olmadı? Ha, seçmemişim. Ya şimdi bak size bir şey söyleyeceğim. Kusura bakmayın. Bak Mine Tugay okey güzel ama burada seksilikten bahsediyoruz. Şu Nesrin'in aurasına bir bakar mısınız ya? Kanka Nesrin'in aurası farklı be. Bak Mine diyorlar ya. Nes bak Nesrin çok iyi. Mine'nin bakışları yeter. Ay. Al sana Mine'nin bakışları. Al. Al. Hangisi? Bu mu? Bu mu? <laughs> Al sana. Al size. <laughs> Ufku'nun ikisi de okey fark ettim bu arada. Nasıl bu ne ya? Biz... Yalnız bak hal bak gene söylüyorum bu kadının estetik doktoru kimse yani muazzam. Çok başarılı estetiği var. Anket abla. Baştan yaratmış ama çok güzel yapmış. Yani hiç şey durmuyor, yapay durmuyor, anladın mı? Dönüp de şey demiyorsun. Bu kadın estetik demiyorsun ve bu kadın bu haliyle dizilerde oynadı, onu yaptı, bunu yaptı. Ona rağmen hala mesela şey, e, estetikli olduğunu bilmeyen var. O zaman anketimizi açtık. Buyurun. Bu arada tabii yine seçebilirsiniz. Ben sadece aydınlatmak için gösterdim. Ay, hala Mine. Ay delireceğim ya. Olay. Ben bir ben bir Nesrin'den bir oy yana bir oyunumu kullanayım da ya işte. Nesrin götürüyor arkadaşlar yüzde altmışla. Nesrin güzel. Estetik hali de güzelmiş ki. Bizim chatimizin en güzel kadını Nesrin Cavadzade seçildi. En seksi, özür dilerim. Buradan dönmez. Buradan dönmez artık. Mine melemeyin. Elendi. Hayır, Mine olmalı. Elendi arkadaşlar. Nesrin bizim. Aa, bitmedi ki. Aa, bitmedi. Ben Mine diyordum, Nesrin'e bastım ankette. Bitmedi. Müjdat mı Nesrin? Müjdat mı sanki, ne diyorsunuz ya? Hadiseyi ben elemedim. Siz elediniz. Ben chat'in şeyiyim. Neydi onun adı? Chat diyor, ben eliyorum. Abla müjdeyi seçtin hadiseyle. Evet. Siz istediniz.
Anket. Bu, so, bu buraya anket lazım. Yani burada şey yapamam ben. Neydi onun adı? Açın anketi. bir iki. bir iki. Hadise bok yoluna gitti. Müjde tabii ki. Bilmem. Ben de basıyorum bir tanesine. Ben de bastım. Yakın sayılırlar. Hala değişebilir. Müjde Ar bu. E, Nesrin bu. bir, iki, bir, iki. Nesrin alıyor sanki ama hala yetişebilir. Abi Nesrin'i seçenlerin beyni ne ya? Nesrin... Arkadaşlar bakın güzellikten bahsetmiyoruz. Bu en seksi Türk kadını. Oy kullanalım lütfen. Aynen öyle. Dırırırım. Şimdi bakalım Ufkuncum neler atmış bize başka.